Pınar Hanım Atilla Bey'i bir sürü konudan sınıfta bıraktı bile. Ama bunların arasında en önemlisi...
Ya yok. Temizlik konusunda eşim sınıfta kaldı.
Meyra'yı çok ama çok özlediğiniz her halinizden belli Pınar Hanım.
Kızımı bekliyorum. <laughs> Çok özledim onu.
Yani önce eşinizle buluşursanız pek sevinmeyeceksiniz he?
Sevinirim. Yani çok özledim, onu da çok özledim ama ben kızımı <laughs> önce istiyorum. Önce kızımı istiyorum.
Daha önce hiç bu kadar ayrı kalmış mıydınız Meyra'dan ve eşinizden?
Bu benim ilk ayrılığım. Sadece mesai saatlerinde ben ayrı kalıyorum ama onda da koşa koşa gidiyorum kızımın yanına. Çok özledim onu. En çok da anneciğim seni çok seviyorum demesini özledim. Çok istiyorum. <laughs> Görmek istiyorum bir an önce.
Ve Pınar Hanım ve eşi Atilla Bey beş günün sonunda buluşuyor artık.
<laughs> Büyük sürpriz.
Hoş geldin bebeğim. Nasılsın?
Seni gördüm, daha iyi oldum.
Çok özledik seni biz.
Ben de sizi çok özledim. Çok üzdünüz beni ama.
Ağlıyor musun sen? Neden?
Ay, kızımı gördüm.
Hı?
Kızımı gördüm.
Gördün mü?
Hayır, yani ekranda gördüm.
Ha.
Çok üzüldüm başına gelene.
Annemiz Meyra'nın geçirdiği kazanın üzüntüsünü yaşıyor hala. E o halde anne kızı buluşturalım artık, özlemleri dinsin bir an önce, değil mi?
Gelsin. Anneciğim. Aşkım. Sevgilim. Annem. Bebeğim. Anneciğim.
Anne gelmiş, gördün mü kızım?
Sana kurban olurum, kurban olurum annem.
Hı?
Bebeğim. Ya sen neredesin? Beni nereye bıraktın sen? Ha?
Özledin mi sen anneyi? Ha? Özledin mi?
Kızım, bak bakayım bana. Öpeyim mi seni?
<laughs> Sarılmaktan yüzüne bakamıyor.
Meyra annesini çok ama çok özlemiş. Babasının bütün sözlerini haksız çıkardı miniğimiz.
Hiç özlemediler. Yani unutturmaya çalışmıyorum. Zaman zaman hatırlatıyorum da. Anne ne yapıyordur? Anneye gidelim mi? Konu bir anda değişiyor sonrasında. Çok ilginç.
Babacı yaptın mı kızımı?
<laughs> Çok uğraştım.
<laughs> Söyle çabuk.
<laughs>
Bebeğim. Annem.
Öpsene anne bir tane. Lütfen, çok özledim. Buradan da. Başka?
Atilla Bey, bakıyoruz da anne kızın buluşması çok duygulandırdı sizi.
Ee, biraz duygusal bir an. <laughs> Dayanamıyorum böyle anlarda.
Ay bebeğim ya. Babaya gidecek mi? <laughs> Yaşasın. <laughs> Yaşasın.
Bu arada Atilla Bey tam karşınızda Pınar Hanım. Kafanıza takılan ne varsa sorun hesabını hazır yakalamışken.
Ben eve saklıyorum.
Hayırdır, ne oldu?
Ay aşkım ya.
Baksana çok iyi baktım kızımıza.
Çok iyi maşallah. Eve gidince tartacağım da.
Pınar Hanım eve saklıyorum diyor ama yine de tutamıyor kendini Atilla Bey'i eleştirmek konusunda.
Ay temizlikten sınıfta kaldın hayatım. Kusura bakma.
Ee, ya ama bir sürü görevimiz var, sadece temizlik değil. Ve yemekle de uğraştık. Biliyorsun hiç yemek yapmayı bilmiyorum doğru dürüst.
Biliyorum, biliyorum.
O yüzden bayağı bir enerji harcadık oraya.
Öyle mi?
Tabii.
Ay hiç görmedim seni.
Yapana kadar.
Yani biz sizi gün gün takip ettik.
<laughs> Oldukça sıkıntı yaşadık.
<laughs> Annem, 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 annem.
Anne.
Çok kızdım, çok kızdım. Sen düştün mü? Ha? Çok üzüldüm o halini görünce. Çok sinirlendim. Aslında gerçekten çok sinirlendim. Yani bir anda bir öfke patlaması yaşadım onun halini görünce.
Benim halimi gördün mü?
Senin halini gördüm. Zaten ondan sonra biraz hani yumuşadım ama yine tabii annelik içgüdüsü.
Hı.
Sen de çok iyi biliyorsun. <laughs> En koparan yanı zaten senin ağladıktan sonraki kızımın seni teselli etmesi.
Hı hı. Vallahi o anları düşündükçe bile yani tekrar kötü oluyorum. Bir metre önümde oldu ama engel olamadım. İnsan donup kalıyor. Bir anlık yani mümkün olamazdı.
Hani yani
Zaten donup kaldım öyle.
Meyra annesine babasıyla yaşadıklarını anlatma çabasında.
Biz boyama yaptık babayla.
Birçok şey yaptık annesi. Aklına gelmeyecek. Bir sürü şey yaptık kızımla. Çok yakınlaştık biz. Hiç olmadığı kadar.
gün gün baktık biz. Çok güzel mesela.
Baba biz babayla biz boyama yaptık.
Çok güzel.
Ya.
Başka ne yaptınız? Söyle bakayım bana.
Benim kızımı yaptık.
Hayvanat bahçesine gittik.
Gördüm.
Biz aslan aldık.
Nasıl aslan? Nasıl bağırıyordu aslan? Duydun mu?
Hop hop hop.
<laughs> Aslan babam mı diyor aşkım ya.
Ayı, ayı et yiyordu.
Ayı et mi yiyordu? Seni de ısırdı mı? Böyle böyle yedi mi seni de? Ha?
Ay yemedi yemedi.
Yemedi mi?
At yedi.
Maymun gördün mü? Ne yapıyordu maymun?
Hım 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 ye ye yedi sekiz.
Yedi yedi sekiz. Babayla ne yaptın? Yemek yaptın mı baba sana?
Vallahi pilav yaptı.
Hmm, bu cümle biraz reklam kokuyor sanki Atilla Bey.
Vallahi pilav yaptı. Bu nedir? Nereden öğrendin bunu?
Meyra annesine sarılmaya doyamıyor bir türlü.
Ah annem.
Anne.
Daha bir zor olduğunu anlattı bana.
Annem.
Anne Pınar Hanım Atilla Bey'in kusurlarını saymakla bitiremiyor. Şimdi de Meyra'nın giyim kuşamı konusunda eleştiriyor beyefendiyi.
Çok pissin ama.
Aa.
Bir pis aldım ama Meyra'yı.
Pis mi?
Evet.
Yani biraz terlemiş o kadar.
Şimdi giyim kuşamında çok sınıfta kaldın.
Hava sıcak. Ciddi misin?
Meyra'nın giyim kuşamında sınıfta kaldın. Hiç benim giydirdiğim gibi giydirmemişsin Meyra'yı.
Ya hiç <laughs> nasıl öyle düşünüyorsun? Sürekli günde iki üç defa kıyafet değiştirdik.
Bilmiyorum, bir gördüm.
Herkesin de dikkatini çekti yani.
Bir de üstü üstlük.
Anne, biz babayla kıyafet koyduk içine.
Heh. Sen seçmedin mi hiç annem kıyafetini? Ben ama gördüm.
Seçmez olur mu? Kendi seçti. Bikini bile giyip geldi mutfakta ben çalışırken.
Gördüm ilk böyle ilk bir mayo ile gezmişiz.
Ya.
Gireceğim diye havuza gireceğim istemiş.
Hayır, ben giymek istemedim.
Heh.
Soğuk hava.
Çok iyi yapmışsın anneciğim. Yoksa hasta oluyordun değil mi?
Hı hı.